Selam arkadaşlar. on sekizinci çekim denemesindeyiz.
Tosbik. Gerçekten yani oyunun sonu gibi bir şey olduğu için.
otuz.
otuz üç.
Aa, hocam birisi beni orada fırlattı. Toplarda fırladım.
Karakter karakter mi kendisi hopladı?
Fırlattılar. Evet.
O bende iki kez yaşandı.
<laughs> Lan oğlum yine oldu.
Ya az önce. Abi oyun valla. Bak o, o dümdüz yolda ne oldu biliyor musun? Bak ben böyle ileri giderken karakter beni geriye çekti.
<laughs> Yemin ederim.
Yemin ederim. Bir de toplarda toplarda karakterimin ayağı kaydı.
otuz iki. Ama benim sanki hiç kalkmadı.
yirmi pardon otuz yedi. Sen de otuz üçe yirmi geçiyorsun. Ben otuz sekizdeyim.
Kaybet. Sakın öleyim deme oyun bu oyunda. Kahve molasına giriyor. Oğlum kahve molası ne ya?
Ya kahve molası çok kötü ya.
<laughs>
Roblox'ta hiç öyle bir şey yok değil mi? Bir de diyorlar ki Roblox'a çok benziyor.
Oğlum bunu
Yo, reklam yüzünden hiçbir, hiçbir boka benzemiyor değil mi?
Roblox'ta ilgili reklam yok.
Oha! Oha, oradaki yokuş var ya beni, bak şuradaki var ya, şuradaki kırmızı bak. Ben bunun üstüne çıktım, bu beni aşağı attı. <laughs> Ne yaşadım lan ben?
Kahve molası.
<laughs> Hamza, ben az önce ne yaşadım lan? Oğlum gelen geçen bana itiyor. Gelen geçen beni itiyor. kırktayım bu arada. Ağla Ezo bebek.
Ben bir daha bu oyunun videosunu çekmeyeceğim.
Gerçekten yani çok sinir bozucu değil mi arkadaşlar?
Kahve molası giriyor, gidelim.
Bak birincisi bak
<laughs> Oğlum kahve molası bana kahve içme şeyi an, an, atlat, hatırlatıyor.
birincisi kahve molası çok gıcık ediyor. İkincisi böyle parkurlar, yani parkurlardaki o şeyler var ya arkadaşlar, onlar bizi itiyor. Ona, ona da çok gıcık oluyorum. Bak tam kazanıyoruz, tam arkadaşımızı yeniyoruz, yine itiyor.
Üç kere itildim.
Ben dört kere itildim. Sen bir de bana sor. Hamza kayıyorum. Wee! Elik dalı gerektir.
kırk altıda kırk beşte mi? Ben de kırk ikideyim.
Evet.
Şu anda arkadaşlar şu anda çok yakınım değil mi?
Mor. Yo, ben kırk yediyim.
Arkadaşlar şu anda duvara o kadar yakınım ki. Duvarla ilişki kurduk.
<laughs> Ben niye bu çizgiden yürüyorum abi? Gökkuşağlardan yürüyebilirim.
İkili zıplama.
Beyin bedava. Oha merdiven.
Oyunda ikili zıplama var. Unutma.
Hamza ben oyunu bitirdim. Nerede lan? Onu da aldım mı? Bu ne?
Aa!
Oyunun sonu çok kötü Hamza.
Neden?
Göstermeyeceğim. Sen kendin bak. Çok oyunun sonu bok gibi Hamza. Oyunun, oyunun sonunu görürsen oha diyeceksin. Hemen çıkacaksın. Yani direkten çıkacaksın Hamza.
Ne, nasıl?
Mor Hamza mor.
Ha, bak. Bak bekle. Sen onu öyle gör Hamza. Bak gidince, bak oraya gelince, benim ye- olduğum yere gelince oha bu ne diyeceksin.
Çok diyeceğimi düşünmüyorum ama. Ama belki diyebilirim.
Hazır mısın? Bak Hamza.
Bu ne?
Hakikaten bu ne ya?
Oğlum insan bir güzel bir şey. Oğlum bir de elli, aga elli altın ne ya? Ben menüye geri döndüm.
E aynısını verdi.
Bara bara bara. Ee,
Menüye geri döndüm ben amına koyayım ya. Beş elmasım oldu arkadaşlar.
oğlum bu ne ya? Kafama bunu geçir.
Oha efekt hacmi mi? Efekt?
Nereden girdin?
Şuradaki ayarlara bastım. Çık buradan. Ayara bas. Bak. Bak sen efekt hacmini sıfır yap, ben de full yapayım. Sıfır yap efekt hacmini. Efekt hacmini sıfır yap, bir deneyelim.
Efekt hacmini mi?
Evet. Bir dene bakalım. Tamam şimdi bir tanesini oynayalım gel. Ne oynayalım? Ee,
Yok Xiaomi. Bir dakika.
ne?
Oyunun sonu zaten burada varmış.
Ana. Biz kör müyüz Hamza? Bir dakika. Bu oyunun orta, orta kısmı oyunun sonu değil ki bu.
Hadi çok kolay lobiye gir.
Bakalım arkadaşlar, Hamza efekti kaldırdı. Bakalım bu ne işe yarıyormuş.
Efekti kaldırdı ve Android logosu çıktı.
Lan kulağına düştü amına.
Oha!
Ne oldu?
Oğlum götü kalktı lan adamın, baksana.
Oha bak efekt olun bak bak efekt olunca bak efekt olunca bak.
Oğlum çok iyi lan bak. Oğlum bak böyle eğik.
Zıplasana bir, zıplasana bir. Zıplasana bir. Oha bir de bunun zıplaşına bak.
Bence efekt, efekt hacmini sıfıra çıkart.
Oha.
İndir.
Oh. Menüye git, ben de onu sıfırlayacağım. Abi çok sıfırladım.
Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın.